Selamünaleyküm YouTube. Bugün sizlerle beraber efsane oyun olan Rematch'i oynayacağız. Herkese iyi seyirler. beş kişiyiz abi, beş ve beş yapalım mı? Hadi lan beş misiniz? Nasıl yapıyoruz? Yapak. Gel. Gelin abi. Özel maç oluştursana Marul ya.
Edixor bu ne? Vampir gibisin kanka. <laughs> Senin niye öyle senin?
Sen. Sen rahatta kal oğlum.
Bir aya da çıplak ha.
O çıplak ayakla vuruyorum ben.
Marul sen full ileride kal.
Ya öyle bir şey yok. Niye Marul tüm tüfürlerde kalıyor ya?
Tamam hadi.
üç dört beş güzel hadi.
Marul kalede.
Ergin ileridesin
Haydi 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 Max ileri
Abi attım sana.
sen.
at, Max ileri at.
Abi.
Abim.
Ben de Tolga.
Sıkıntı yok.
Çok iyi çok iyi.
Gel Tolga.
Güzel.
Gel Tolga biraz sabret.
Aş sağdayım sağdayım.
Ergin boş içeride. Sıkıntı.
Sıkıntı yok sıkıntı yok hadi. Şahane.
Güzel.
Ben de sen de Ergin.
Nasıl kayıyoruz adama?
E.
Enti.
Oy.
Aldık aldık biz de biz de biz de biz de güzel güzel güzel.
Güzel.
Burada biri var mı?
Bu hangi tuşa kayıyorsunuz?
Abi Ergin solda boş.
Gel gel gel.
Ya. <laughs> Bu niye baktım yere atmıyor?
Abi gözünü seveyim nereye attın ya?
Konuşamıyorum da adama.
Bas abi ona sen.
Aldım.
Hocam ben Discord'dayım da sen de.
Aldım.
Adam Discord'da konuşabiliyor.
Ben de Tolga.
Lan Tolga oğlum. Sesini anlayamadım. Ben de diyorum bu kim ya? Kanka ben de adamlar falan konuşuyor sanıyorum oğlum.
Kanka ileride niye kimse yok la?
Kanka kim var orada?
Tolga.
Öyle olsun hocam. Karıştırsan sesleri hocam öyle olsun.
Marul topuk gel, marul topuk gel.
Vur abi.
Hadi bitir.
Gel gel bir daha. Gelebilir misin?
Kaleci geldi sana, boş kale yapıştır.
Bitir.
Rahat olun oğlum ya.
Helal.
Kaleci çalımlarız biz ya.
Helal.
Helal helal helal.
Aha. Seyret seyret kardeş. Eyvallah eyvallah. Bak bak.
Valla ne böyle ya?
Soğukkanlı soğukkanlı ya bak.
Ba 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 ba. Of.
Allah Allah.
Geri çekme nasıl yapıyorsun lan?
C T R Space aşağı.
Ergin ben gelene kadar kalede kalsana, boş kaleye yemek.
Va. Tamam.
Tamam.
Beş.
Sağdayım. Oy çok iyisin.
Helal.
Yukarı yukarı mesela yukarı yukarı yukarı.
Bitir bitir bitir.
Amına kodum bencili
Helal.
Dön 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 dön.
ya.
<laughs>
Vur kalenin üstüne işte.
Kanka yukarı deyince
Ben de
Helal helal Tolga.
Helal.
hocam, ben de rahat ol.
pas olarak anladım onu.
Bekle bekle. Stamina doldu.
Hadi sonra.
Helal
Koş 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 koş.
Er- Erdem abi tam üzerine
Alırsın.
Abi içerideyiz, içerideyiz.
bıraktım valla.
Mexpert içeride.
Bak ben varım.
Hocam bir dakika benim telefon çalıyor, gitmem lazım çok seri.
Kanka.
Nereye attı? Atlet at.
Kanka bu oyun aptallığı benimle alakası yok ya.
<laughs>
Alır onu Tolga.
Helal Tolga.
Ergin Ergin.
Adamsın.
Kale- kaleye geçsene, ben iki dakika telefona bakmam lazım.
At geliyor. Abicim ya.
Atıyorum expert atıyorum. Attım expert.
Ah, ah.
Abi o ben değilim.
Hayır.
Ay kale boş.
Kanka kale boş.
Sen gel, sen gel, rahat ol, rahat ol sen.
Helal Ergin, helal Ergin.
Helal. Koş koş koş. Marul lahana koş.
Kanka boş yok. Lahana ne amına koyayım ya.
Biraz yavaşlatalım oyunu Tolga gelene kadar. Sen de Tolga Ergin, sakin ol Ergin.
<laughs> Boş yapma beni
Helal Ergin. Biraz yavaşlat oyunu Ergin, sakin.
Marul boş.
Ama ben nasıl olacağım abi hayatta?
En alttayım Marul. En altta. Helal Marul. Çok iyi.
Helal lan. Abi koş.
Marul sende.
Bitir.
Ekser sende. Sakin.
Mexpert. Ah be.
Aa.
Arkada kalır ya.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Yemez yemez yemez.
Tolga sorun, Tolga tuttu.
Ben
Bak bak bencillik. Bak gördün mü, adamlar bencil değil. Bak.
Kanka o yukarı aklıma gelmedi.
<laughs> bak ya.
Geldim hocam çok seri.
Hoş geldin, hoş geldin. Hadi go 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 go. Hallederiz, sıkıntı
Hocam ne oldu?
Hadi beyler, hadi beyler.
yok.
Hemen gol yedik
Bir, bir tane
Bir
ya.
yemişiz, bir şey olmaz hocam.
tane bir tane sıkıntı yok.
Edixor koş, Edixor koş, Edixor koş, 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 ileri koş, ileri koş, ileri koş. Attım.
Abi yapıştır.
Helal helal helal.
Bitir.
Kanka nereye atıyorsun?
Hayır, hayır.
Aaaa!
Enti, enti. Paslarda bir bokumsuzluk var da.
Kanka şu orta tuşa basın, nerede olduğunuzu göreyim ya.
Marul koş.
Helal buradayım.
İçerideyiz Marul.
Helal.
Marul.
Çok iyi.
Helal, bitir.
Ah be hocam.
Ya nasıl tutuyor amına koyayım ya?
Hocam üç numarayı üç numara Allah.
Beyler. Neyse defansa geç. <laughs>
Geldim de ben.
Defansa geçecek.
Gitme, gitme.
Buradayım.
Hocam nereye attım ben ya?
Ya.
Amına koyayım.
Bir şey yok hocam, bir şey yok. Moral bozmak yok hocam.
Döner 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 beyler.
Döner mi ya? <laughs>
Tavuk dener hadi.
Hocam benim orada pas bayağı kötü gitmiş ya.
Oğlum sen niye açtın elleri ya?
Böyle X
Ulan.
Hı, geçtim geçtim dur, pas attım öyle geçtim.
Marul.
Çok iyi.
Of.
Enti kanka.
Ah be. Adama çarpmasa belki gol.
Ben basacağım önde.
Oha.
Hocam bunlar nereden nereye atıyor ya? Biz niye böyle bir şeyler yapamıyoruz?
Sen de o, sen de o. Helal Ergin. Çok iyisin.
Helal helal.
Vergin.
Çok iyi Ergin.
Boştayım boştayım boştayım.
Koştuk koştuk.
<laughs> Ergin ne yapıyor?
Lan nerede
Sen de abi.
lan? Quaresma.
Ya aptal oyun. Anasını sikeceğim şimdi ha bu oyunun. Helal kanka.
Hocam sakin ol.
Kendi kalesine attı adam.
Attım golü. Helal. Attım golü.
Kendi kalesine şut çekiyor.
Allah.
Gerildim biraz. Sıkıntı yok. Aleykümselam Şado, hoş geldin. Küfür için pardon arkadaşlar.
Ay, öyle bir şey olamaz ya. Bak bak.
Helal. Attırdık attırdık.
Döndüremedim babası.
Sıkıntı yok. Attırdım oğlum. Ne kendi kalesine attı ya.
Döndüremedim babası.
Oğlum.
Adam kendi kalesine attı.
Tolga koş Tolga.
Edixor'ı yazdı o da ya.
Adam heyecanlandı bir anda.
<laughs> Oğlum.
Oğlum ne oluyor lan?
Al Tolga.
Beyler uyanık kalın, uyanık kalın.
Abi sen de
iki iki daha kazanmıyoruz hadi. En aşağıdayım Ergin.
attın bana.
Expert helal.
Yetişemedim yetişemedim.
Koştum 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 ama enerjim yetmeyebilir.
Pardon. Pardon.
İçerideyim.
Marul Marul çarptırıyorum.
Orta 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 orta.
Hadi oy işte bu ya.
Oy.
Thanks mate. Thanks mate. Bu ya.
Benim kolyeye bak tam bir çöp amına koyayım. <laughs>
Ortanın güzelliğine bak baba ya.
Helal Marul helal.
Hoş geldin Kedi Dila, hoş geldin.
Tolga gel kanka çabuk.
Eyvallah.
Gelin gelin gelin.
Kayıtta kalın. Tolga'yı kırıyorlar arkada. <laughs> Hadi Ergin,
İzle.
Boştayım.
Hop.
ortadayız Ergin. Şu an en iyi sen oynuyorsun.
Ya gel artık. Gel artık.
Vur.
Ah döndüremedim mouse'u.
Ah be Marul.
Aldık aldık aldık. Marul.
Marul sakin.
Oy.
Beyler bir tane daha gol atalım öyle.
<laughs>
Hocam çok adam açıkta bırakıyorsunuz bak. Yapmayın lütfen.
Evet evet beyler, şu adamı açıkta bırakmayın bak.
Gözünüzü seveyim.
Amına koyayım ya.
Allah.
Ente beyler, çok iyisiniz.
Pardon hocam.
Ente ente harbi çok iyisiniz. <laughs>
Helal helal helal. Bil devam.
Beyler.
Ben yayına refleks veriyorum. Yoksa umurumda bile değil. <laughs> Baklandı ya orada, Tolga baklandı.
Baksana abi şundan ışınlanma yani böyle şey mi?
Evet evet.
Oğlum sen gelene kadar oho.
Ya top bizde oğlum. iki dakikada da kaptırmayız ya.
Abi içerideyim.
Mexpert.
Oy çalıma gel.
Gelmedi top aman abi. Hiç bakmadan şuta bak.
Tamam sakin, biraz geriden biraz geriden. üç üç beyler, hiç sıkıntı yok ya, gol atan kazanıyor.
Nasıl siktir.
Biraz geriden amına koyayım.
O, o,
Ergin sen de.
Helal Tolga, helal
Tolga.
hadi omuz attım helal.
Tolga. Tolga.
Tolga vur.
Lan ne yaptın?
Helal. Ergin buradayım. Ne yapıyorsunuz?
Oğlum lan.
Lan ne yapıyorsunuz?
Sağ
Sakin.
Kanka kafa atıyor, ben ne yapayım?
sağ.
<laughs> Koştum içeri.
Tekrar aynı hareket yapıyorum.
Koş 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 bırakma.
Aynı hareket yapıyorum.
Orta aç orta aç orta aç orta aç.
Var.
Ama gole gel ya.
Oy! Ey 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 ey. Edixor baba. <laughs> Mexpert ya.
Ya oğlum sana.
Edixor baba. <laughs> Kanka minimum bencillik.
<laughs> Kanka golü ben attım amına.
Ama kanka ayağına dedim ki alat dedim ya. Öyle sen de şey yapma yani.
Ya sana öyle bir güven yani, bakmıyorum bile sana.
Helal Mexpert, çok iyisin. Defansif oynayalım beyler, öndeyiz zaten. Çıkar atarız, sıkıntı yok.
Ben defanstayım zaten. Hiç.
Lan rahat olun ya rahat olun ya.
Helal.
Marul sende.
Kanka
Marul abi abi.
Marul.
Marul var ya.
çıkın artık topa.
Ne oldu oğlum sana?
Herkes baklanıyor bizde. Ne oluyor oğlum?
Oğlum adamı blokladı, niye çıkmadınız topa?
Kanka ne
Kanka.
Oy.
öyle yaptın? Alabiliyordun ya. <laughs> Vuraydın ama.
Uzat ileri uzat ileri. He.
Helal. G G.
Tamam, bitti maç.
Son atak yapmak.
Son tur. Ha, tamam.
Yemeyin onu.
Yani
Helal.
Helal beyler, elinize emeğinize sağlık. Yani zorlu bir mücadeleydi ama <laughs> kazandık yani.
yani.
Zor.
Rövanş var mı? Rövanş olsun ya. Ayıp olur olması.
Yavaş ya.
Alırsak kazanırız.
Direkt başlıyor mu acaba?
Kaybedersek bir tur daha. Hadi ekip. Harbi hepimiz çok iyi oynuyoruz. Böyle devam.
Abi sana attım.
Maxwell koşun Maxwell koşun.
Bekle kanka bekle, hemen başlatma, adam kaleye geçmedi daha ya.
Kanka.
Çok boşum.
Am ayağını dolaştır biraz topu. Helal.
Hadi beyler. Aldım aldım, sıkıntı yok.
Tamam.
Sen ne o?
Ergin sende bu top. Tamam.
Atarsan bende.
Oo beyler.
Bir dakika.
Bir.
Yetişemiyorum yetişemiyorum. Ergin söyleyeceğim şimdi abi.
Helal helal.
Ben doluyum.
Helal.
Allah. Çok zor. Kaleci çıkar ona ya.
Ver ya.
<laughs> Biraz pislik yaptım, pardon. Sorry. <laughs> Pislik oldu orada.
Nasıl hayal topu kayıyorsunuz ya?
Koşarken E basacaksın koşarken.
Oy, ne oldu lan o?
Ben de.
He.
Helal Mexpert, çok iyi.
Kanka direkt vurdum, adam vardı yanımda.
Evet, evet, evet.
Enerjimizi saklayalım
Sen de Tolga.
Burası sende.
abi.
Baba
Enerjimizi
Rahat ol kanka.
yapma.
saklayalım.
<chuckles> Ayağımdan aldı lan.
Çok iyi, çok iyi abi. Oynat abi, oynat.
Tamam.
Attım abi sana.
Helal.
İçeride yer, Ergin var içeride.
Geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum.
Hatta sen bitiririm.
Ergin. Lan Ergin, ulan
Ay.
Lan.
Ergin. Enti enti.
Vur vur vur.
Pardon.
Ben de Marul. Enti. Kay onu kay. Çok iyi.
Helal.
Çok iyi. Aşağı boşum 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 ortadayım.
Uy.
Tek başımayım.
Bitirir misin? Hadi artık.
Ya sağa doğru vurdum ya aslında.
Lan.
Enti beyler, enti.
Kaleciye blok atmak var mı lan?
Yok galiba ya.
Var var.
İçerisi boş.
Ben dibindeki. Tamam
At kanka direkt.
Biz gol atmamış mıydık ya?
nerede Maxwell?
Kanka
Oy.
Tolga sakin sakin sakin.
orta vuruyor demek ki.
Tolga'da, Tolga'da.
Çok iyi.
Orada ters ters bomboş iki kişi.
Abi koşuyor içeri doğru.
Ergin orta.
Ergin açarsın oradan.
Ergin içeride.
Aç.
Açarsın.
Kim açayım?
Aç rastgele.
Aç direkt ya.
Ama ne oyun.
Attım.
Edixor sen de.
Yetişilmiyor ki.
Pardon.
<clears throat>
Sen de.
Çok iyi.
Gol!
Expert.
Helal.
Of.
Helal Meyser.
Bu kadar, bu kadar abi.
Çok iyi, çok iyi.
Helal.
Helal takım, işte bu ya.
Aa.
Bu kadar ya. Güzel, güzel, güzel.
Al at dedi artık ya.
Bak, bak. Helal baylar.
Helal eşit, helal.
Chat bir alkışlayın, bir şey yapın ya. Bu reaksiyon azlığı ne ya bu chatte?
Sağ kanat da Messi gibi ya bu adam.
Eyvallah eyvallah. Hadi.
Expert sendeyiz.
Aldım abi.
Ortadayım.
Neyse dolan, dolanır biraz ayağını topu helal.
Aa!
Enti enti. Helal. Aldım aldım aldım.
Helal.
Çok iyi aldım.
Duvar kanka, duvar, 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 duvar.
Marul vur.
Oy.
Kanka kime
Kimse yok ki.
Marul baba.
duvar? <laughs>
Adam tek.
Yetişemedim ki kime.
Ha, Tolga aldı.
Defansaydın.
Tamam, Tolga aldı.
Geldim.
Tolga sen de Tolga.
Ya defanstayım ben. Defans oynuyorum biraz.
Helal Tolga.
Bir kişi daha al gelsin kalsın ama sıkıntı, sıkıntı
Ben mevkime geçiyorum doğduğum mevkiye.
Ergin.
olur. Helal.
Baba rahat olsana siz ya. Niye böyle şey yapıyorsunuz ya?
Çok iyi, çok iyi.
Aç içeri.
Marul sende.
Ben de Marul, ben de, sen geç.
Sen de, sen de.
Ortadayım. Helal.
Açtım orta.
Oy. Enti. Defans dön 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 dön.
Oy.
Güzel güzel.
Ronaldo.
Süper. Çok iyi.
Ben sağ kanada gidiyorum.
Abi sen basket önde. Heh.
Aldım.
Öyle he. He.
Marul koştum.
He şöyle.
Çok iyi pas.
Bitir.
Yapıştır.
Oo, beyler penaltı nerede?
Ya penaltı.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Kayıt hata yaptı, hata yaptı, hata yaptı. Allah alamadım ama. <laughs> Hata yaptı.
Ben yetişemedim.
Aman ey. <laughs>
Yemezsin. Helal.
Helal
Helal Tolga.
Oy.
helal helal.
Enerjim yok, bana atmasa daha iyi. Mexpert sende. Tam öne düştü oğlum.
Amına koyayım.
Neyse.
Helal, çok iyisin Mexpert.
Mexpert test.
Attım.
Çok iyi Ergin. İçerideyim.
Bana atayım.
Hayır vur istesen oğlum.
Duvar pası gol. Vur lan.
Helal
<laughs> Aga
Ama servis.
helal helal. helal.
biliyorum kayacağını ya. Rahatta kal biraz.
<laughs>
Helal beyler. Hayır hayır, fazla olunca falan alkışları silmeyin ya. Öyle zamanlarda yapıştırsınlar, önemli değil. Deli gibi spam olmadığı sürece problem yok. altı yedi tane atsınlar, problem değil yani o kadar. Öyle zamanlarda. Reaksiyon önemli baylar. Unutmayın bunu.
Helal.
<chuckles> Reaksiyon önemli baylar.
Reaksiyon önemli. Ergin sen de helal, sıkıntı yok.
Abi Tolga
Oldu.
Aldı Tolga onu, aldı.
aldın. He. Helal Tolga.
Tamam Marul da.
Oy kontrole gel.
Marul bitirdi, Marul bitirdi, Marul Baba bitirdi.
Marul kırdın sen, kırdın. Enti enti.
Marul Baba.
Şey.
Amına koyayım.
<laughs> Edixor ne yapıyorsun lan?
<laughs> Baylar. Hayır. Kayın. Öyle ol. Vur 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 vur. Lan ne yapıyorsun?
Lan ne
Lan
Lan.
yapıyorsun?
vursanıza.
İçinden geçti.
Top hareket etmiyor.
Top, lan Tolga gitme Tolga. Mexpert o çalmadı orayı.
Enerjim yok. Mexpert sende. Önüne attım.
Tamam koş koş koş
Stamina yok.
Ben de ben de.
koş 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 koş. Marul da Marul da.
Bir şey yok, bir şey yok. Marulla marulla marulla. Vur vur yukarı.
Marul.
Stamina bitti.
Kanka staminam bitti.
Tamam sıkıntı yok. Bizde bizde bizde. İçerideyim.
Lan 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 lan.
Her saniye mikrofon daha çok şey oluyor, patlıyor.
Bende bende bende.
<laughs> Hadi Mexpert bas. Tamam ben de.
Helal. Oy dönüş evet.
Ya ben şunu niye
Kanka ne yap?
O.
böyle oluyor kanka? Bu oyun şu çok saçma ya.
Kanka orta açtı yattı oraya. Orta açtı yattı oraya.
Evet evet orta aç diye. Helal. Oy!
O.
Fake attığım fark eden var mı peki
Helal.
Çalama gel.
chatten?
Gördüm gördüm fake.
Ayşe'den götürdüm.
Peki gördüm ama.
Kafa fake'ini gördünüz mü?
İyi iyiydi.
Eyvallah.
İzle fake'i.
Bak bak fake attım orada bak. Hop. Helal Ergin, çok iyi.
<laughs>
Helal takım, bizim takım çok iyi ya.
Oğlum fena ya.
Ulan ne yapıyor?
Birbirlerine girdiler abi.
Bende değil.
Tuttuk burayı, tuttuk burayı. Çok iyisin. Oy.
Helal Marul.
Ergin al.
Sen Marul.
Ver pasını.
Kaleci koşuyor Ergin.
Kaleci açıldı.
Helal. Aldın Ergin. Tolga da, Tolga da.
Ben de Tolga.
Helal Tolga.
Tolga'da Tolga'da.
Kanka çok boş.
İçerisi bomboş, ilerisi bomboş. Çok iyi. Er, Mexpert sende. Aman koyayım, çok uzağa
Kanka.
Abi ne yaptı?
attı ya kontrolü.
Helal Marul.
Marul da.
Helal Marul.
Abi ileri ileri on saniye kaldı zaten.
Murat.
Ekber.
Aşağıdayım abi.
Al sen de kardeşim.
Tamam.
Expert.
Ergin'e doğru attım.
Helal.
Hadi be. Olmadı ya.
Vur abi vur.
Hadi bitir.
Aa, iki kere işte bastım diye oyu karakter vurmadı ya bir de.
Bitir artık.
Helal.
<laughs> Havada da vuruyor ya top baksana.
Ömer hoş geldin. Eyvallah. İyi oynadınız ya. Ben biraz daha iyi oynadım ya.
Elinize sağlık beyler.
Takım şey yapmıyorum. <laughs> Bu egoistlik ananız gibi.
Kanka M V P'yim ya.
Pisliklik.
Tamam şey.
Nasıl sen M P oluyorsun kanka?
Bağırma.
Yürü git ya.
M V P'yim.
Chat M P'nin kim olduğunu biliyor.
İki katının. Marul.
At kanka.
En soldayım ben.
Benim Marul.
Helal. Aynı taktik, aynı taktik.
Tamam.
Geç içeri.
Yap. Okey geçtim.
Geçtim geçtim.
<laughs> Kendi kalelerine atıyorlardı yine.
Aa ne oldu?
<laughs> Lan defans yok.
Aldı aldı Tolga.
Helal Tolga.
Tolga alır ya.
Kanka çok boştayım. Bana gelmez ama.
Sen de Marul. Lan amına koyayım attım.
Kanka da satmadım önüne attım da.
Ben atma, ben atamadım ya.
Aa açılma be.
Abi ileri vur.
Abi ters.
Alırsa sıkıntı.
Helal eyvallah.
Bomboş. Sektirin
Sektir sektir.
Bomboşuz, bomboşuz.
atın abi. Sektirin
Sektir
En baş.
atın.
baba.
Tekli değil mi?
Evet evet.
Ulan.
Ay kes sana nasıl <laughs>
Oy. Helal.
F P S'im düşüyor. Niye öyle?
La kayman götür. E. E ile kayıyorsun.
Babanın yaptığı asiste bak be.
Shift'le koşarken E'ye basacağım.
Helal helal, çok iyiydi. Tamam always.
Tolga.
O ne oğlum?
Çok iyi. Aldık biz.
Sadece bende mi
Tamam.
Tamam Tolga
aklı geldi?
Sen de.
açıldı. Dikkat edin. Helal Tolga. Çok iyisin.
Abi ortadayım.
Tamam. Mexpert boş.
Pardon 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 pardon. Kontrol zayıf oldu.
Enti.
Tolga'da Tolga'da.
Tolga boşum.
Tamam Tolga sen de.
Ben çok yoğunum. Bana atma.
Yanamadı.
Hadi beyler hadi. Geçer sen de.
Maxwell.
Koştum soldan. Oy.
Helal. Bitir.
Attım abi sana.
Helal Bekler.
Lan bitirin lan.
İşte bencil olmayınca böyle kardeş. Helal.
Güzel oynadık. Güzel.
Güzel oynadık. Güzel. Bu kadar ya. Rahatta kal Andy King. Gel kardeş.
Adam daha ilk iki dakikadan iki gol attı ya.
Helal abi.
Sen rahat ol Tolga. Rahat ol.
Of. Kaleciliğe bak be.
Eyvallah. Eyvallah ya, sağ ol.
Hem kaleci hem oyuncu.
Marul'um.
Ergin al.
Defanstayım.
İçerideyim.
Ay vantilatörün pili bitiyor ya.
Bak arkana düştü. Aa helal lan, kim o?
Oy.
Oy.
Marul. Gay adam.
Marul baba.
<laughs>
<laughs>
Oğlum o kadar asist yaptım. Niye asist saymadı bu bana?
Adamlar çok güzel ondan olabilir.
Abi vantilatörümün şarjı bitti ya. Hayır ya. Terlemeye başladım. Çok iyi lan Ergin, hadi.
Baba aldı.
Oy gol gol. Ah lan.
Lan nasıl?
Kaleleri boş lan.
N T diyelim.
Adamların kalesi niye boş? Kanka bastım ben oraya.
İçerideyim, içerideyim ben, sıkıntı yok. Helal.
Tamam Mexpert.
Helal ya.
Sakin, helal aldık. Tertemiz abi.
Ergin içeride Marul.
Maç bitti, bir maç daha gelir mi? Valla kazandık, bitti o maç artık. Rövanşı bitti.
Abi içerideyim. Marul içerideyim.
O bitti o maç.
Ah üstüne gitti pardon.
Atarız başka bir zaman tekrar. Ne zaman kapanıyordu ya o rematch?
Cumartesi.
Adam biliyor ya benim ne yapacağımı. Basıyor ya. Helal.
Dost ya.
Geç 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 geç.
Terse Ergin terse. Yapıştır terse Ergin.
Koş.
Kanka.
Al kanka gördüm seni ya.
Para attı.
Sakin ol. Amına koyayım direkt vurmak
Ah be.
Helal
zorunda değil
Baba
helal.
miydim? <chuckles>
atamadı. Hocam
Abi aldım onu.
Aldım.
faul yok mu ya?
Ergin sen de.
Girişe baksana abi tam bir stoper ya.
Neredeyim neredeyim?
Ya kanka ben tamam stoper değilim de.
Aç içeri aç içeri.
Oha.
Ben de ben de ben de. Geç sen.
Beş.
Ben sana gol attıracağım.
Mexpert.
Yapıştır.
Helal.
Helal.
dört sıfır oldu baba ya.
Gökay vallahi bir beş yıldır falan yapıyorum galiba. Kral. Dünyanın en zor oyunu yok ya, alışınca güzel oluyor.
Kolay ya oyun.
Hani Aleykümselam hoş geldin.
Pas atması çok zor ya.
Kike gelebilirsin. Başka bir zaman oyun kalmadan tekrar atarız Ahmet, olur. Keyifli olur. Siz bir antrenman yapın ya biraz.
<laughs>
Helal beyler.
Mexpert.
Sadece bende mi laglı gözüküyor lan?
Attım sana Ergin.
Bazı şeyler laklanıyor ya oyunda. Sunucuyla alakalı yüksek ihtimal.
Abi.
Az önce Maxpert'in attığı laglı mıydı mesela?
O ben oraya bakmıyordum ya.
Buradayım. Ya
Hadi be.
O gol.
orası ne olur be.
Ah.
Aa çeviremedim.
Hayır.
Enti enti enti.
Açacağım açacağım.
Buradayım buradayım buradayım. Enerji yetmeyecek. Helal.
Helal be.
Kanka içeride kimse yok ha.
Hadi ben varım.
Aldım aldım, çok iyi hadi. Bravo. Vurma baba.
Vur oğlum.
Nasıl?
Al oğlum.
Oha ama yani.
Ya abi niye öndeki topa dokunuyor ya?
Nasıl ya?
Kanka Pro Soccer sahnesi aklıma geldi.
Ya Mexpert.
Tamam tuttum tuttum tuttum.
Aynısı oldu.
Kanka yani. Kim geldi?
Pardon Marul asistini yedim amına.
Hoş geldin Ali.
Enti.
dört sıfır zaten ya.
Abi öndeki topa dokundu adam ya.
Kanka.
E, Hadi
Oha!
Helal.
be.
Oha gole bak.
Bu oyun böyle oynanır kardeşim.
Gole gel baba.
Helal lan sana. Koca bıyık.
Hocam.
Aleykümselam Aziz, hoş geldin.
Omnimen'e benziyor lan bu.
Koca şey.
Omniman.
Yer varsa gelirim.
Buraya klip alın ya.
Valla şu an beşiz. Başka bir zaman olur. Müsait. Fake fake attım.
Peki.
Boştayım ben.
Buradayız abi.
Atıyorum Ergin.
Gel abi.
Attım Ergin. Alsana topu Ergin.
Müthiş açtın hacı.
Hele attım Ergin. Gördün mü?
Ha, yetişemedim.
Evet, kimse yok, kimse yok.
Neredeyim? <clears throat>
Hadi Marul bitir.
Lan.
Bir tane de sen atma amına koyayım. Bir tane de ben atayım ya.
Abi iki kişisiniz orada. İki, iki kişisiniz orada ya.
Hepsini ben atacağım oğlum.
Kaleci elini aldı ya.
Al ana oha ya.
Ya, Helal abi.
Kırarım kırarım.
Helal helal. Yeter ya benim defans oynadım artık. İzleyiciler sıkıldı.
Sola sol sol.
Abi çık çık.
beş dakikalık defanstayım.
Eyvallah.
Gel gel duvardan duvardan.
Helal.
Oy.
Biraz da biz atalım baba ya.
Sevgi hoş geldin. Aleykümselam. Güzel gol. Helal.
Çok iyi.
Tebrikler beyler. Ömer biz zayıf kaldığınız gibi Yunus. Ne oldu ya? Yok yiyordum falan. He? Bir
Ne oldu
<laughs>
yiyorum falan demişti.
beyler? Ne oldu?
Yiyorum.
sekiz iki yapalım. Ne Beşiktaş kaç kaç yenilmişti ya?
sekiz sıfır.
sekiz sıfır.
sekiz sıfır yapalım ya şunu.
Hayır hayır hayır. hayır.
Ya yapamadık abi. Bilerek Beşiktaş'ta olduğu için sabotaj yaptı ya.
Kanka.
Yani vallahi bilerek girdi. Yakışmadı Tolga.
Vallahi Tolga Beşiktaşlı olduğu için sabotaj yaptı.
Marul gel bana.
Gel.
Gelemiyorum kesin.
Marul koş, Marul koş. Kim var?
Koşuyorum.
Ben de.
Kanka bu nasıl oldu lan? Helal abi
Sen, sen rahat
Of.
geç içeri içeri geç.
kal.
Gol attıracağım
İçerideyim.
Sen çak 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 çak.
sana ya.
İçerideyim.
Ya kanka gol attıracağım sana geç.
Çal ya.
Abi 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 abi. Ters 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 ters.
Beyler bir dakika, izleyiciler biraz çalım istiyor ya.
En ters.
Bir şov istiyorlar oğlum. Allah Allah.
Kanka gol şovu işte.
Marul.
Bak vurur o bencil vurur.
Helal. Bitir.
Vur vur vur. Ah be.
Evet.
Enti ya. Açı dardı.
Tolga yemez onu, Tolga da.
Oldu.
Işık kapalı.
Tolga yemez zaten ya.
Sağlam ya.
Tolga Baba Wakabayashi. Mixpert.
Helal mi Mexpert? İzleyiciler seni alkışlıyor şu an. Çok iyisin.
Expert.
En iyi sensin.
Melikşah.
İnsan şu an.
Attım oraya kanka.
Eyvallah.
Kırdım orayı bir. İki şovumu yaptım.
Kafa golü, kafa golü.
Hadi bir de e, hadi.
Oy! Aa, çok uzak havadan geldi ya.
Bir daha açıyorum, bir daha açıyorum, bir daha açıyorum.
Expert aç.
Kafa golü, kafa golü. Bir kafa golü görsün izleyici.
Mixpert, Mixpert. <laughs>
Hı.
Bir daha bir daha bir daha bir daha.
Enti.
Expert
Aç artık.
Helal.
ne yapıyorsun la?
Açı kapalıydı açı.
<laughs> Kanka tuşlar karıştı ya.
Eline sağlık.